Şimdi Kayalı'ya, Kayalı bir çalım. Kayalı nereden vuruyor?
Aha!
Nereden vuruyor bu adam? Tuskon, Tuskon, Tuskon. Top Eleven'dayız, Elbiziko'dayız. Alım.
5. bölüm.
İki takım da başarıları iyi olan kazansın.
Başarılar. Kamenov. Tekrar Siostek. Siostek ceza sahası içine girdi. Vurdu alta. Reklam panolarına.
Stoperden geldi adam.
Lambert soldan bindirdi. İçeriye doğru ortaya açtı. Ali Nazlı kafayı vurdu.
Allah.
1-0 öne geçiyoruz.
Allah'ım ya Rabbim.
Bak 3.
Sektirerek Atas, Atas bir pas. Lindberg, Temur'a, Temur bir çalım. Aslanoğlu. Yine ilk golü biz yedik. Fındıklı. Uzun bir top Güven'e. Hadi Güven. Güven. Offside. Atas bir pas. Rodriguez. Geçmedi. Kontra şansı. Bomboş bir defans. Cross'a. Ama orada Derya kötü pas.
Bu arada uzun oynatıyorum. Geçenki maçın performansına ödül olarak.
Bizimkiler performans göstermiyor ya, anlamadım. Bak yine 3 iki kere aynı yerde top kaybı. Defans 4'e 1.
Evet.
Bak 4'e 1 kimse yok. Ama Darian var.
Ve pas vermeyip o bir adama kaptırdı topu. Bak abi kaça kaç geliyoruz ya. Şuna bak Allah aşkına.
<laughs> Ben anlamadım, bizim defans çay çorba mı içiyor kenarda?
Attığı da yere bak.
İstatistikler evet.
Harbi ya, hep yakın oluyor ama golleri ben atmış oluyorum.
Bir şey eksik ama ne?
Gol eksik abi.
Güven. Bir çalım yerde kaldı. Ya oğlum sakatlanma, hayır ya.
Ya. <laughs>
Fındıklı atar mı? Fındıklı. Olmadı.
Oyuncuları kalecimin üzerine atmaya devam ediyor frikiklerde.
<laughs>
Lindbergh şimdi. Oh!
Bir faul daha.
Abi çizginin dibinde ya.
Siostek. Temur'a.
Temur mu?
Temur atar mı? Temur. O da atamaz. Kim atacak bu takımda?
Jones Atas karşısında Nazlı'ya bıraktı. Nazlı sola doğru çekti. Kamino bıraktı. Kamino yapıştırdı ama Rodriguez.
Olmadı. Olmadı. Düz. Düz bir çalım. Düz. Nereye düz?
Düz bir çalım.
Düz bir çalım. <laughs> Şimdi Kayalı'ya. Kayalı'ya bir çalım. Kayalı nereden vuruyor?
Aha!
Nereden vuruyor bu adam? Bu adam buradan oynuyor.
Bu adam oradan oynuyor.
El Bizziko tarihinin en iyi golleri arasına girdi mesela.
Bence de. Zaten ilk 3 golün Ali Nazlı'nın frikikleri zaten.
<laughs> Açık göz. Eren açık göz. Maç pek varlığını göremedik ama
Kamera
onurlandıralım dedik geçen maçtan sonra. Derken şimdi gol mü atacak yoksa? Aa.
açık göz Allah'ım.
Abi ya ben bir şey demiyorum.
Bir çalım, bir şut. 90'ı gördüm. Yıldırım bir sarı kart. Evet, topun başında kim var? Ali Nazlı. Gol geliyorum demez. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Bir söylentiye göre Ali Nazlı Friki topun başına geçtiği zaman internet sitelerinde otomatik gol mesajları atılıyor.
<laughs> Doğrudur. Doğrudur. Ne yalan söyleyeyim, doğrudur.
Bak yine bir sakatlık oğlum. Niye her maç ben sakatlanıyorum ya?
<laughs> Temur'a. Temur bir çalım. Hoca artık kırmızı ver ya. <laughs> Temur'a. Temur olmadı.
Temur. Hakem bitirmedi, dönüş aldı.
Yine kaybettik. Yine kaybettik. Yine 3-1'lik mağlubiyet. Artık buradan sonra sezonda geri dönüş çok zor. O zaman bugünlük bu kadar mı hocam?
5. videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Her zaman olduğu gibi kalp kalbe karşı.
İşte bu.
Sitta, sitta.
Sevgiyle kalın.